Tamam pekala.
Ne, ne yapıyoruz Özge? Önce onu bir söyleyelim.
Yeşillikler, ben elimi yıkıyorum o zaman önce.
Ee, şimdi ama bunun bir yandan keşke baştan kaynatsaydık.
Tamam. <laughs> Kaynatsa mıydık? Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Ya kinoayı yapacağım da.
Kinoalı.
Evet. Bunu aynı zamanda e, eğer bir kilo problemi gibi bir derdimiz yoksa eğer, ben şu anda diyet bir şey yaptığım için e, kinoa ile yapıyorum.
Daha sağlıklı olsun diye tabii.
Aynen. Senin programına daha çok yakışacağını <laughs> düşündüğüm için.
Makarnayla da. Evet, aynen. Makarnayla da.
Bildiğimiz fiyonk makarnayla da yapabiliriz. Şimdi salatada e, göbek e, kullanıyoruz.
Şimdi hı hı.
Fesleğen, roka, e, kereviz yaprağı.
Hı hı.
Bu benim çok sevdiğim şey.
Hı hı.
Kereviz yaprağı ve fesleğene bayılıyorum ben.
Hı hı.
Maydanoz ve istediğiniz tüm yeşillikler girebiliyor.
Bütün yeşillikler, roka, her şey içine girebiliyor.
Dereotu da girebiliyor. Hepsi girebiliyor.
Ya biz yeşilciyiz zaten ya Özge'yle.
En güzeli.
Bunu çok seviyoruz. Öyle değil mi? <laughs>
Su kaynayınca onun içine kinoa mı atacağız
Aynen
Yok, şaka yapıyorum burada,
Özge?
öyle.
ben çok zevkle yaparım ya.
Keşke aslında şeyde mi yapsaydık?
Aynen kinoayı atacağım.
Kettle'da mı daha hızlandırırdık onu bilemedim ama.
Ben de bilemedim valla. Mutfağınız bana yabancı. Aynen.
Peki o kinoa mesela biraz anlatalım o zaman. İçinde kaynar suya mı atıyoruz?
Tabii kaynar suya atıyoruz bunu.
Hı hı.
Bu kinoalar normalde e, böyle işte şekilleri çok net görünüyor, görüyorsun.
Hı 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 hı.
E, bunun olduğunu nereden anlıyoruz? Böyle salyangoz gibi kabuklarını e, çatlatıyorlar kinoalar.
Ha, ne kadar peki kaynar suyun içine atınca ne kadar?
Biraz şişiyorlar. sekiz dakikada falan oluyor ya.
On, evet, on dakikada falan oluyor
sekiz dakikada oluyor.
sekiz dakikada falan oluyor.
tamam.
Alıyorsunuz daha sonra, yani çok zor bir tarif değil. Bu tarifi dediğim gibi içine makarna koyarak da yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten çok lezzetli oluyor.
Kara buğday koyabilirsiniz, değil mi? O beluga mercimeği var şimdi, çok sağlıklı bulunuyor.
Tabii tabii istediğiniz tahılı koyabilirsiniz. Yani ben şu an kuru etle bunu yapıyorum ama bunun üzerine atıyorum somon füme seven somon füme koyabilir.
Hmm.
Ya da ızgara somon koyabilirsin. Izgara levrek.
Mozzarella
Yeşillik bu kadar yeter mi?
E, tabii ki yani tulum peyniri çok yakışır.
koyabilirsin, peynir koyabilirsin. Hı.
Hepsini yapayım mı?
İsteyen yine et, yani biftek, antrikot bir şey kızartıp koyabilir, jülyen kesip.
Evet.
Tamam.
Hatta evet, e,
Yeterli mi?
Yeterli yeterli.
kurutulmuş etle yapınca şeyle daha güzel olur.
Aynen.
Tulum peynirle çok güzel olur.
Aynen.
Şimdi onu düşündüm. Nar da var. Cevizleri kırıyoruz.
Evet.
Onu ben de yapayım.
Ceviz kırıyoruz içine. Ben nar yerine yazın aklınızda olsun e, olgun güzel e, soyulmuş şeftali kullanıyorum.
Hı hı. Ha, o da güzel.
Çok nefis bir hal alıyor yani birdenbire.
Hı hı. Bunu da koyduk. Su da kaynadı, kaynayacak gibi duruyor.
Evet.
Peki böyle sos için biraz zeytinyağı.
Aynen öyle. Zeytinyağı kullanıyorum. Şöyle bir.
Balzamik mi var orada?
Aynen.
Hı hı.
Malzeme hepsini birbirine katacağım ben bunun.
Nar ekşisi var mı?
Başka bir şey istiyor musun benden?
Yok, istemiyor. Teşekkür ederim.
Sinan'ın görevi <laughs> bitti.
Senin görevin bitti. Nar ekşimiz bayağı
Peki Öz...
Alkışlarla uğruyoruz falan diyor. <laughs>
orijinal bir nar ekşisi ha, gelmedi vallahi.
Önemli olan katılmaktır. <laughs> Peki Özge, böyle e, zaten hani çok fit, inceciksin.
Teşekkür ederim.
Dikkat ediyor musun böyle hani neler yapıyorsun güzellik için? İşte e, daha fit olmak için, ince olmak için herhangi bir E, rutinlerin var mı?
Bir şey söyleyeyim. Aslında buralar hiç dikkat edemiyorum.
Hı.
Yani bu bir gerçek. Ee, şu an benim şu an benim en kilolu halimi görüyorsun.
Kışın daha zor oluyor ben.
Ben hiç elli kilonun üstüne çıkmadım. Şu an elli kilonun üstündeyim.
Evet, hep çok incesindir.
Ondan sonra ama bu biraz hem genetiğimle alakalı bir durum.
Hı hı.
Hem de ben bunu hani aman sağlıklı yiyeyim diye kastığım için değil. Ben gerçekten yeşil tüketmeyi e, ya da kahvaltıda bile yani böyle bir demet maydanoz, avokado falan gibi beslenmeyi seven biriyim.
Bundan keyif alın. Hı. Yemeği. Hı hı.
Onun dışında <laughs>
Evlilik yaradı evlilik. <laughs> Evlilik yaradı.
evlilik,
Evlilik yaradı
<laughs>
evlilik yaradı
olabilir ama genel,
Evlilik yaradı.
diye diye biz genişliyoruz seninle.
genelde yeni evlenen çiftlerde hemen bir kilo alımı oluyor.
Evlilik yaradı.
Kesinlikle oluyor.
Kesinlikle oluyor.
Sinan sende?
Oluyor.
Kesinlikle oluyor.
Oluyor, oluyor.
Sende oldu mu?
Ee, oldu.
Tuzumuz var mı?
Oldu değil mi?
<laughs> Oldu biraz. <laughs>
O bir düzen herhalde. Bir de böyle hep
Kaynıyor valla.
Ya hem düzen bir de
beraber olalım, aman yemek yiyelim, bir şey pişirelim, oraya
Aynen.
ben bunu mutlulukla doğru orantılı olarak görüyorum.
gidelim. Olabilir.
Mutlulukla beraber gidiyor.
İştah da açılıyor.
<laughs> Üzüntüden çöktü derler, mutluluktan da genişliyor musun? <laughs> Öyle bir
Aynen, bence öyle
Aynen.
şey mi?
yani.
Bunu atayım mı içine Özge? Kaynadı gibi.
Kaynadı gibi. Evet, atalım.
Atıyorum.
Ee, buna zeytinyağı koydum, balzamik, nar ekşisi koydum. Ee, biraz sarımsak koyuyorum. Bu tabii ki isteğe bağlı bir şey.
Sarımsak çok güzel tat verir ama zaten.
Aynen.
Her şeye zaten çok güzel tat veriyor.
Dövülmüş bildiğimiz sarımsak koyuyorum. Sosu böyle bir sos. Tuz koyacağım tabii ki.
Kinoalar kaynıyorlar.
Aynen, kinoa kaynıyordu. Onları sonra süzerek alacağız. Bir süzgeçimiz var ise burada.
Süzgeç, bakayım aşağıya koymuşlar mı bize? Süzgeç getiriyorlar. Tamam. Kinoaların patlamasını hiç görmemiştim ben. Şu an sen söyleyince çok...
<laughs> Tabii mısır gibi patlamayacak Özgücüm. Ama şöyle küçük küçük
<laughs> Yani işte o
Yani öyle.
salyangoz kabuğu gibi böyle mini mini.
ben böyle öyle bir şey bekliyorum şu an yani.
Evet evet yani.
Kinoayı ben hiç sevmiyorum mesela. Öyle bir şey mi?
Gerçekten mi?
Evet, ben
Aa, niye?
Makarna yapabilirsin.
ben daha çok kara buğday, işte mercimek, onları seviyorum. Kinoayı çok bayılamadım. Neden olduğunu bilmiyorum. Yani hani şey olarak sevemedim.
Olabilir. Belki belki tatsız geliyor.
Mesela chia'yı da sevmedim. Chia tohumu.
Hmm. Hepsini seviyorum ben ya.
E, onu da sevmedim ben mesela. O yüzden hep alternatif arıyorum kendime.
Hem besleyici hem de doyurucu tabii bir salata oluyor.
Evet, aynen, çok sağlıklı.
Salatanın içine nohut, mercimek falan o tip şeyler de çok yakışıyor.
Koyulabilir.
Tahıllar da çok yakışıyor. Onlarla değiştirebilirsin belki.
Aynen.
Pratik olsun diye böyle bir tarife girdim.
Evet ama çok güzel bir tarif.
Yoksa size bal kabağı çorbası yapacaktım.
Peki evde çok yemek yapıyor musun?
Valla keyfim ve vaktim varsa yapıyorum. Çünkü benim evde
Hmm.
İsteyince.
zamanım...
<laughs>
<laughs> Yani
Sinan'a isteyince.
İsteyince.
<laughs>
İsteyince.
evde zamanım çok oluyor. Şöyle bir üst üste yani o gün sadece tek bir günüm yoksa hani dinlenmek için e, yapıyorum.
Hı hı hı.
Ama e, eğer kısıtlı zamanım varsa zaten gecenin körüne kadar çalışmış olduğum için.
Tabii çalışan bir insan, aynen. Aynen.
Ama şeyi seviyoruz biz ailecek. Kahvaltı sofrası.
Ben de çok severim. Akşam kahvaltı yapan bir insanım
Vazgeçilmezimiz. Vazgeçilmezimiz.
Aynen, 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 aynen.
hala. Bazen böyle hani canım böyle akşam bir çay demleyeyim, bir şey yapayım.
Mesela bazen sabaha kadar e, e, uyumadığımız olabiliyor. Sinan'ın atıyorum sahnesi oluyor.
Hı, tabii sahne olur.
Dörtte eve geliyorsun, uyuyamıyorsun. İşte e, uyanman saat üçü buluyor.
Tabii.
Ben saat kaç olursa olsun o kahvaltıyı mesela ediyorum.
Yani yeni uyandığım zaman bazısı yer hani o saat dört oldu. Normal bir öğle yemeği yiyeyim. Ben yapamıyorum onu.
Aynen. Şimdi bunu ben bir koyayım üzerine.
Olur, olur.
Sonra bence sosu da koyalım. En son kinoayı ve eti de ekleyeceğiz.
Olur. Aynen.
Gösterelim burada. Etleri oraya mı koyarsın?
Etleri en son koyarız üstüne. Dök, olur. Tuzu da ben normalde onun içine katarım.
Hadi, evet, yani tuzu da bu kadar nar ekşisi falan olunca bazen tuz bile istemeyebilir yani.
Aynen aynen. Tuz insanların isteğine kalmış.
Bunları da şöyle küçük küçük kinoayı da koyup sonra karıştırabiliriz değil mi?
Aynen.
Çok güzel ve pratik bir tarif oldu efendim. Siz de evinizde kolay kolay ve de sağlıklı <laughs> yapabilirsiniz şöyle.
Ve de sağlıklı.
Hı. Yalan.
<laughs> Sonunda değil mi? Şöyle. <laughs>
Şöyle şöyle ha.
İşte açlar o yüzden böyle yapıyor. <laughs>
Tamam diye tamamdır.
Evet.
Üzerine de kinoayı ekleyeceğiz.
Ee, bu kinoa olduğu zaman da kinoayı ekliyorsunuz. Bu kadar.
Süzüyoruz. Bu kadar. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifli sohbet oldu.
ederiz.
Yeni düetlerinizi, yeni şarkılarınızı bekliyorum. <laughs> Buradan ben de sinyal göndermiş olayım. Hep böyle inşallah gülen yüzleriniz, e, mutlu
İnşallah.
İnşallah.
haberlerinizi alırız. İyi ki geldiniz, iyi ki konuğumuz oldunuz.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de çok mutlu